Başladık şimdi.
yüz kırk iki abonem mi var?
Evet. Şimdi Efe ile girdik.
Ben YouTube çekmiyorum. Bu sefer Talha'yla çektiğim için Talha'yla Talha
Şimdi de YouTube çekmeye başladım. Değil mi? Değil mi? Şimdi şimdi de
Talha sana bir şey diyeceğim. Talha
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Talha. Bak cuma, cumartesi, pazar YouTube videosu çekelim. Hadi gel.
Bir şey diyeceğim, ben de ben de cumartesi günü yayında.
Efe senin de mi kanalın var?
Cumartesi günü de ben Cumartesi günü de
Efe senin kanalının ismi ne?
Benim kanalım yok. Talha'yla benim kanalım var.
O Talha, Talha Kanal T V mi?
yok. Talha Talas.
Tamam.
Şey atsın, link atsın.
Oğlum linki nereden geçiyorsun?
Hı.
Yani oyunun birini sana atsın.
altı abone on altı video.
Hı.
Oğlum bu ne? Hep Osmanlı gibi bir şeyler atmışsın. Banana. Selçuklu tarihi.
Oğlum çeşitleri bunlar.
Osmanlı. Turan Birliği. Osmanlı yıkılışı, Türkiye'ye gelmesi. Avrupa. Balkanlar. Oğlum bu ne? Hep gizemler.
Ne yapayım lan, YouTube kanalım senin mi?
Evet, YouTube kanalı. Ne oldu?
Ee, canlı olan şey var bir de. Evet arkadaşlar, gemiye bindik.
Bak ben de size kanalımın ismini vereyim.
Efe nerede onu arayacağız. Anca küçücük beyni vardı, türlü türlü huy vardı.
Efe kanalımın ismini veriyorum. Gül Bahçesi elli sekiz.
Oh, niye gemiden bindim ben?
Gül Bahçesi elli sekiz. Bir bakın bakayım.
Gül bahçesi mi?
Ben sizinkine şimdi abone olacağım.
Yedi abone.
Ben sizinkine abone oldum. Sen, siz de bizim, ben, benimkine abone olun.
Oğlum şu anda video çekiyoruz.
Ben sizin
Saçmalama.
Talha.
Efe duyuyor musun?
Ne?
Oğlum ben sizin kanalınıza abone oldum. Siz de benimkine olun bakayım.
Olacağım da YouTube çekiyorum diyorum.
Ben siz, ben seninkini alamam.
Niye? Ne oldu?
Senin kanalının adını bilmiyorum da o yüzden.
Talha Talas.
Ben söyleyeyim bizim bir kedinin ismini.
Tamam.
Talha.
Şimşekler mi?
Ee,
Şimşek.
Gül Bahçesi elli sekiz.
Gül Bahçesi elli sekiz.
Evet.
Ne haber lan?
Arkadaşlar
Talha. Talha.
Ne oynuyorsunuz bugün?
ne? Super Bear Adventure.
Hayır.
Super Bear Adventure onun adı.
Talha.
Hop.
Git. Aa, sen
Ben de oynayabilirim.
Super Bear Adventure. What?
Talha git.
Süper bir olduğunu ben de biliyorum.
Gitmeyeceğim. Sen git.
Ya ben buldum arabayı. Gitsene. Arabayı ben buldum. Git.
Süper.
Efe arkandan gezeceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Süper bir.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Bu ne lan?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Oğlum yayın var cumartesi günü, onu söyleyeyim size. Hatırlatayım.
O ses kimden geliyor lan?
Aman işte yapacağın işe tüküreyim.
Bekleyin, ben de indiriyorum. Süper bir değil mi oyunun ismi?
Super Bear Adventure.
Ne?
Muhammed.
Süper ayı.
Tamam, Süper bir B R yazıyor değil mi?
He.
Ha tamam.
Talha.
Ne? Sen çok uç.
Arabayı baka gitti. Talha gitti. Talha arabayı.
Kaç! Kaç! Piramit söküldü. Niye piramidi söktün Efe? Niye piramidi söktün Efe?
Siz bugün sınav yaptınız mı?
Vallahi ben gelmedim.
Yok, sınav yoktu sınav. Sınav yoktu oğlum, sınav yoktu. Öğretmen kandırmış bizi.
Ne?
He. Yokmuş.
Cuma günü bugün yok muydu?
Ee. Sınav için mi gelmedi Efe? Şimdi Muhammed, şimdi Muhammed.
Süper bilmiyorum.
Al sana Efe, Efe. Arkadaşlar Efe'yi dövüyoruz bugün sizlerle birlikte.
Arkadaşlar ben de geliyorum oynamaya.
Geliyorsun da ben Efe'yi yumrukluyorum şu anda.
Efe var ki gitti mi?
Efe var. Efe var ekranda, o yüzden Efe'yi Efe'yi köşede döveceğim.
Çeneni açın. O, E, E, O.
Oğlum köşede dövüyorum Efe'yi. Arkadaşlar Efe'yi çok dövüyoruz gördüğünüz gibi. Beyaz gözleri var. Hırsızmış arkadaşlar. O yüzden ona güvenmeyin. Ay senin yapacağın işi tükürüyorum.
Artık artık.
Arkadaşlar Efe'yi kovalıyoruz. Küçük yaramaz küçücük beyni var. Efe, Ebu Bekir bölmeyi biliyor musun? Ebu Bekir bölmeyi biliyor musun? Bölmeyi.
Ne?
Bölmeyi biliyor musun? Bölme işaretini biliyor musun? Bölme, bölme. Bölme işlemini biliyor musun? Bölme işlemini biliyor musun Ebu Bekir?
Evet.
Ben de. on bölü beş.
Biliyorsan bana niye soruyorsun buna? Bekleyin geliyorum. Başa gelin başa.
O zaman ben ayrılıyorum.
Efe ayrılın, üçümüz oynayacağız. Dur lan.
What day is it today? Arkadaşlar diğer Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz.
Ne?
Bay bay.